Abi geliyor dürüm. Dürümün geliyor. Tamam. Tamam. Abi sana da geliyor. Çok güzel. Çok güzel gözüküyor dürüm ya. Birisi daha gelsin hızlı. Ya saniye bitiyor. Hadi. Ablacığım. Hızlı gelir misin? Abla slow motion geliyor resmen zaten. Yani. Neyse 12. Yok istemiyorum senin para. Param ne kadarmış? 323. Galiba. Neyse. Biraz daha mı oynasam? Yoksa dükkana mı gireyim? Neyse güne başla. Gel. Ver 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 ver. Paralar paralar. Ver, ver, ver. Oh. Şu para kaldı havada ama neyse. Ah 13. <sighs> Neyse. Ve videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
시간마저 멈춰버린 this feeling so. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 지나 너의 품에 잠들어가 Stay with me, babe.